Konuş, konuş! Neredeler? Giriş kapısı nerede? Söyle!
Başbuğ çekil yolumuzdan! Duracak gün müdür, sen bekle burada!
Bire gidin başımdan, çok oldunuz!
Kendinize gelin, akıncılık töresinde başbuğa karşı çıkmak var mıdır?
Ya kafirden kaçmak mı vardır? Yoldaşı zorda koyup...
Bir daha kaçmak sözü ederseniz zararım dokunur size.
Tedbir nedir bilir başbuğ.
Gökçe! Söz veriyorum sana. Ben Elza'mı alacağım, Sandor'a da başınızdaki Malkoçoğlu gerek. Salıvereceğim hepinizi!
Vay! Vay! Ne Malkoç'u? Malkoç yok!
Bize mi yutturacaksın köpek?
Ah! Ah!
Sandor tanımaz da kim tanır Malkoç'u? Malkoç başınızdaki! Konuş! Konuş!
Demek başbuğumuz Malkoç. Ey ulu tanrım! Ey palavracı Gökçe!
Burada kalacaksınız. Sizi çıkaramam. Biz dışarıda ölürsek Arnold'un eline geçmemelisiniz. Emir böyle.
Ben de istemem.
İki aydan önce bizimkiler uğramaz buraya. Susuzluğa dayanamazsınız.
Merak etmeyin. Elimi kaydıracak sihirli gözlerin olmayacağına göre çak hedefini bulacaktır. Buna hiçbir şey engel olamayacak. Siz beni düşünmeyin artık.
Siz cesur bir prensessiniz. Kabalık ettikse bağışlayın bizi. Görevdir. Hoşça kalın.
Tanrı yardımcınız olsun.
Uğraştırma beni! Ben seni söyletirim Gökçe! Kemiklerini çatır çatır kırarak söyletirim! Zindan ederim dünyayı! Gözlerini oyarak söyletirim Gökçe! Tek tek kıracağım kolunu bacağını!
Yedi kat yerin dibinde kayboldu onlar!
Tek tek oyacağım gözlerini Gökçe! Tek tek! Söyle! Söyle! Karnını deşmemi mi istiyorsun? Gökçe söyle! Konuş! Söyle! Senin meramın gebermek mi Gökçe? Konuş! Konuşsana be!
Peki, konuşacağım, gelin benimle.
Ha, şöyle yürüyün.
Bütün palavralarım Malkoç'la bir uğraşta olmanın rüyasıydı Sandor.
Bunu senin pis ağzından duysam da mutluyum. Ölüm!
Gökçe! Can yoldaşım, koma kendini vardım!
Ser verdik uğrunda Malkoç, sır vermedik. Elveda!
Gökçe!
Gidelim başbuğ.